Bir daha kaynatıyorsun, tamam ondan sonra.
Bitti.
Şeker de isteğe bağlı mi, tadına bakıp şekerli şekersiz kendi damak zevklerine göre.
Ama çok güzel oldu yani.
Sonra şişeleyeceksin herhalde.
Ha, şişeleyeceğim meyve suyu gibi kışın.
Hı.
İçeriz.
Kaynayacak, tamam.
Kaynar şimdi.
Kaç dakika oldu? Anne kaç dakika oldu? Ha?
on dakika ne olur?
on dakikada kaynadı mı senin şeyin tekrar? Ve kullanıma hazır bundan sonra. Şişeleyeceksin.
Şişeleyeceğim biraz daha kaynasın.
He. Ondan sonra da
Bakacağım ona göre, eskisine göre şeker at.
bir daha kaynatacaksın şeker atıp ev.
Yok, şeker atayım biraz daha kaynasın. Meyve suyu bak, pembe.
Hmm.
Pembe meyve suyu.
Buhardan gözükmüyor ki.
Koladan güzel.
Buhardan hiç gözükmüyor anne. Şimdi oldu. Sıcak sıcak şişeleniyor ha.
Hı. Şöyle şu tarafa.
Buhar çıkıyor ha da.
Diğer tarafa.